Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eskiden çok oynadığım bir oyuna girdik. Yılan oyunu. Whee! Of, çık çık çık. Oto yemek. Oto yemek. Oto yemek. Burada PvP var. PvP nerede ya? PvP. O 18 verdi. PvP. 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 Neyse. O bacım. Yani bacon. Ben de baconum. Din din. Du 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 du. Du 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 du. Azıcık sallanalım. Şikiri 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 ah ah. Şikiri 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 ah ah. Oha şurada. He, PvP tamam. Oley kuvalesi. Ku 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 ku. Kuvalesi bak. Ku var. Dı dı dı. Keşke su olsaydım. Ben neden su değilim? Değil lan bana. Ama değil diyordu. <laughs> Hemen kendimi korumaya alayım. Ben aslında yokum. Biliyor muydunuz? <clears throat> Ne azıcık Roblox TV de istiyorum. Çok iyi bir kanal. Ne? Öneririm size. Gayet güzel. Roblox TV. Şimdi onun yaptığını yapmaya çalışacağım. İyi. Ben aslında yokum. Dı dı dı. He, çarp bana. Beni kiravi çatlamıştı.
I was eating gıllı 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 baca. Gıllı gıllı gıllı. Şimdi bakın şunu nasıl öldüreceğim. Ses ver Adana, Silivri'de selam. Hadi koçum yine selam harmandan. Aman anne. Ben artık bir kaktüsüm. Evet, kırmızılar diyarım. Saldırı. Hey! Ama ona sandım. <laughs> Oynamıyorum. Böyle olmaz olsun. Robux'un ay, şuna bak, tipsiz. Tipsiz. Seni etrafında dolayacağım. Kuyruk gel buraya, kuyruk. Kuyruk. Kuyruk gel buraya. Bu ne ya? Ha. Bu ne? Hadi buraya saçma sapan bir şey yapalım. Hadi gidelim. Rabbit. Ha, az kalmış. Ekstradan 30 elmas veriyorlardı, hadi olsun. Hadi oto yemek. Oto yemek de oto yemek oluyor. Du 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 du. Rahatlayın ve otomatik yemeği tadını çıkarın. Ha, çok rahat. Yam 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 yam. Arkadaşlar ben 28 level olup geliyorum. Ay 28 level de tövbe. 28 şu sunluk 28 olunca gelsin. Arkadaşlar geldim. Neredeyse 2 saat ya 1 saat uğraştım. Burada beklemek işte hiç kasılmıyor ki. Hiç rahatlamadım. Oluyoruz oldu. Vıçı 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 leta vıçı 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 leta vıçı. Tamam, biz skill'lere bakalım. Ben kırmızıyı kullanıyordum.
Çiğ çiğ çift çiğ. Aa, bu ne lan? Heh, bu ne ya? Bu kötüymüş. Kidagi bakiya. Aa, yaşasın ırkımız. Lan renk körüm oldu mu? Kırmızı mı? Neymiş? Allah Allah, ben renk körüm oldum ya. Kör mü oldum? Aa! Lan kırmızıyı gören var mı acaba? Söylesin lütfen. Oha, 250 ne? Kırmızı göremiyorum. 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 Ha, sonunda bu. Nasıl çıket yaşasın ırkımız, Çin'e beden ırkımız, dağlardan dağlara söylenir ırkımız. Fıçırı fıçırı fıçırı. Elma. O 28 verdi, gördünüz mü? Çok pro. <laughs> Bugünlük bu kadar olsun. Hadi bye. Burada kanala abone olmayı unutmayın. Bir de videoyu beğendiyseniz bir de like atın. Bye. Ay, videoyu durduruyorum.